Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün GTA 5'te gerçek hayat moduna devam ediyoruz. Evet, uyan bakalım Mikalo, Mikole, Mikale, Mikale. Evet, uyandık. Selam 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 selam. Evet, bu bölümde yapacağımız şeyler bir kız düşüreceğiz. Evet, bu bölümde kız düşüreceğiz. Hayvanat bahçesine gideceğiz o kızla ve etrafta takılacağız. Bakalım neler olacak. Ama ilk önce bu tipimizden, şu gerizekalı tipten kurtulmalıyız ki kız bizi beğensin. Şekil olmalıyız. Smoking falan çeksek biraz fazla kaçabilir. Biraz daha nasıl diyeyim ya, nasıl olmalıyız hiç bilemiyorum ki. Standart gözükmeliyiz. Bence biraz daha böyle bunu akşam yemeğinde giyelim. Bunu akşam yemeği için saklayalım. Gözlük takalım bir tane de, havalı bir tane. Havalı gözlüğümüz var mı? Aynen, havalı havalı gözlüğümüz var. Havalı gözlüğümüzü de takalım. Kızı etkilemeliyiz çünkü. Kızlar kolay şeylerde etkilenmez. Tamam. Artık bu evde daha fazla yaşamayacağım. Bu evden ayrılıyoruz. Bu eve son gelişimiz. Görüşürüz küçük dandik ev. Artık milyoner oldum. Bildiğiniz gibi geçen en son üniversiteyi bitirmiştik ve oradaki kazandığım parayla bayağı bir para topladım. Artık bu evde yaşamayacağız. Bu evden ayrılacağız. Bu arabayı da ödünç alıyorum. Kendine iyi bak teyze. Ama kıza böyle standart gözükemeyiz. Bence bir saç sakal tıraşı olalım. Tipimizi değiştirelim birazcık, değil mi? Aynen öyle yapalım. Yavaş yavaş yavaş, sağdan sağdan. Ve kendi arabamızın sahibi olmalıyız artık. Yani kendimizin bir özel arabası olmalı. Saç sakal tıraşı yapalım. Sonra da gidip kendimize yeni araba alırız. Selam selam, saçını sıçını ağzına vurdu. Geçiyorum, bana güzel bir saç şekil yap ama seninki gibi olursa, çakma Neymar gibi olursa seni burada duydum ben. Biraz daha ormansı gözükmeliyiz. Ormansı böyle. Şu an Tony Stark havamdayım. Okey, Tony Stark'a benzedik. Bütün kızlar bize verecek. Yeni yüzyılın Tony'si geliyor. Kızı etkileyecek güzel bir araba olmalı ama ben çok para kazanmadım. 1 milyon dolara kadar çıktım. O yüzden biraz da bize kalacak şekilde güzel bir araba seçmeliyiz. Evet, yeni arabamızı da aldığımıza göre şimdi bu arabayı modifiye etmeliyiz. Şu salak müziği kapatabilir miyiz? Tamam. Şimdi bu arabayı modifiye edeceğiz. Sonra da kızı almaya gideceğiz ve kızla ananı babanı vururum senin. Ben bu arabayı daha yeni çıkardım. Belanı versin. Şimdi 100 dolar bu arabanın tamirine vereceğim ya. Lanet olsun sana ya. Önüne bak. Bu bölümde o paranın nimetlerinden faydalanacağız. Okey, tamam, şimdi arabayı düzenlediğimize göre şimdi geriye kalan tek şey kızı aramak. Kızla düzgün bir dilde konuşmalıyız. Amanda. Kızımızın adı Amanda. Hey Amanda, senin için hazırım bebeğim. Çok tarz olduk ha, yerim şu an bizi. Gel takılalım dedik, kız dedi ki gel tamam gel beni al dedi. Okey. Kız tamam. Tabii ki biz sıkıldık gel gel dersek kız da der ki tabii ki senin sıkıntını gidereceğim der ve dedi. Sonra sonra önüne bak, adamı eziyordun. Orada ne oluyor? Orada ne oluyor? Birisi onun parasını çalmış. Sen, biz kurtarıcı değiliz ama ben Tony Stark gibi hissettiğim için şu an kendimi sana vuracağım. Kaçma, o parayı geri getir. Allah, silah var. Dur, ben salak mıyım? Niye indim arabadan? Çekil adamın önünden. Nerede o kötü adam? Aa, burada koşuyor şerefsiz. Göt kafanı. İşte böyle, işte böyle. Suçlu etkisiz hale getirildi. Ben bir kahramanım.
Bir şey çalınmış. Telefonunu çalmış galiba. Ölmeyi hak ettin. Telefon çalmak ölümle sonuçlanır. Hele ki Bağcılar'da. Burası Bağcılar. Al al al, getirdim. Cüzdanmış. Hani de arabanın önü çizilmiş. Allah belasını versin. Hemen dayıcım hoş geldin. Daha demin şey yaptım. Bizim bir tane kadının cüzdanını çalıyorlardı. Onu kurtardım. Tabi gerçekten böyle söyleyince hiç inandırıcı olmuyor. Her neyse seni biraz eğlendireceğim hemen de hazır mısın? Amanda'cığım seni ilk önce hayvanat bahçesine götürmek istiyorum. Hayvanat bahçesinde birazcık gezelim. Hey önüne bak. Amanda'cığım benim. Belki gece sonunda güzel bir yerlere gidebiliriz. Kahve içmek istersin belki benim evimde. Biraz bu karıyı bekletmek istemiyorum. Çünkü her an elimizden gidebilir. Belki 40 yaşında olduğumuzu anlar. O yüzden hızlı gideceğim. Karıya hava yapıyoruz şu anda. Biz trafik ışığı tanımayız bebeğim. Woo! Her zaman böyle çılgın olmuşumdur. Selam beyefendi, sıkıntı nedir? Niye koşuyorsun sen? İnsanlar çok garip, hiç anlayamayacağım hiçbir zaman. Ana bunlar da koşuyor. Nereye gidiyorsunuz? Sürpriz, hayvanat bahçesi. Sana inekleri göstereceğim. Gel. Gelin bebeğim. Kapını kapat. Aferin. Gel hemen de gel. Oh bak ineklere bak. İnekleri beslemek ister misin? Mü. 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 Gel gel Amanda gel. Gel, hayvanları sevmiyor musun yoksa? Bak fotoğrafını çekiyor hayvanın. Fotoğraf çekmek yasaktır bayan. Şaka yaptım, çekebilirsin. Bak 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 ne kadar güzel bak. Adam çimleri falan sürüyor. Domuzlar var burada. Açayım mı kapısını hemen de bir çılgınlık yapalım mı? Şöyle insan gibi gezelim bence. Adam köpeklerin yanına girmiş. Bu köpek eğitmeni galiba. Vay Mike Franklin, ne yapıyorsun? Aferin, köpekleri eğitiyor. Hep bu köpeklere düşkün olmuştur zaten. Burada ne var? Burada ne var? Burada domuzlar var. Gel Amanda gel, sen seversin domuz. Bu kadar Amanda. Hayvanlarımız bu kadar yani. Yapacak pek bir şeyimiz yok. Ne var? Ne var? Başka hayvan sevmiyor musun? Daha çok mu istiyorsun? Ama yok yani, ne yapalım? Şehrin göbeğinde hayvanat bahçesinden anca bu kadar çıkıyor. Oh yeah. Gel hayvanların oradan da geçelim. Yeah. Aa, hayvanları rahatsız ediyorum. Hayvanlar bu sesi sevmez. Aa burada panterler varmış. Gel, yakından bakmak ister misin Amanda? Bir çılgınlık yapmak ister misin panterlere karşı? Bak şimdi Cesur Michael ne yapacak? Hey! Hadi! Hadi gelsenize! Hadi sene! Ah, kadını etkilemek için böyle şeyler şart. Hani ana ayağa kalktı. Yat lan yere. Hayır. Vurma bana. Vurma bana. Allah belanı hemen de yardım et.
Kız beni hastaneye getirdi. Sonra da sonra görüşürüz dedi gitti. Bence beni seviyor. Bir daha arayayım. Okey. Hastaneden çıktık. Kendimize bir araba kiraladık ve havalı bir araba kiraladım. Çünkü bildiğiniz gibi bu araba çok pahalı. Şimdi kızı tekrar alacağız. Bu sefer tekrar şansımızı deneyeceğiz ve bu sefer hastaneye götürmeyeceğiz. Allah belanı versin. Ah, çizilmedi. Tamam. Aramızda çözmemiz gereken bir sorun oluşmadı çünkü çizilmedi. Çünkü arabada kiralık. Her neyse. Atla hemen de gidiyoruz. Bu sefer seni eğlendireceğim. Bu sefer güzel şeyler yapacağız. Bu sefer şey yok. Hayvanat bahçesi yok. Bu sefer güzel yerlere gideceğiz. Hey önüne bak. İlk önce Amanda'cığımla birazcık tenis oynayalım. Gel Amanda'cık. Hop gel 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 gel. Eski baba Michael sana neler gösterecek, gel. Sakalımı beğendin mi? Hepsi senin için. Çok güzelsin bu arada. Gel. Hazır mısın? Oh, go man go. Poposu güzelmiş. İyice sapıklaştım. Bir set. Bam. Fallout mu yaptım? Ben tenis oynamayı bilmiyorum. Hop. Bam. Okey okey okey, süper. Tenis player'ım ama sıçtım şu anda. Puan kaybettik. Hop bam. Hadi Amanda. Oh yeah. I'm the tennis player. Aa, bok tutarsın. Point var, 15-15 oldu. Bir set oynayacağız. Bam. O topu nasıl karşıladın? Bam. Hop bam. Hadi popiş. Bam. Bam. Hadi Emine. Hadi Emine. Aa işte bok. Şimdi tecavüz. Michael kazandı. Maç point. Maç sayısı. Bam. Hadi be. Ben yenilmem dünya güzeli. Oo koyduk. Dursana karı. Oo. Hemen dur. Bunu yapmamalıyız. Bunu yaparsak elimizi yaparız geceleyin. Gel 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 gel. Daha işimiz bitmedi. Daha güzel şeyler yapacağız seninle. Hazır saat geçlere doğru yaklaşırken birlikte Amanda'cığım gel seninle birlikte yemeğe çıkalım. Kesinlikle içkinin içine bir şey atmayacağım. Sadece güzel bir yemek yiyeceğiz Amanda'cığım. Gel. Oo bak. Bak ne güzel mekan işte, gel. Gel şurada takılalım. Dur şöyle ileriye park edeyim şuraya. Oh. Oh. İçtik Amanda'yla. Oh. Oh kafa trilyon. İyi misin Amanda? Allah belanı versin Amanda. Yine bir çılgınsın ha sen. Gel gel, ben böyle arabayı süper sürerim. Yok yok fazla içmedik, gel. Gel seni evine bırakacağım, gel. Oh gel bir yerlere daha gidelim Amanda. Allah belanı, dünyaya ne oluyor? Araba kendi kendine sağa sola gidiyor. Dur bebeğim dur. Böyle araba sürmek çok tehlikeli. Olsun olsun, biraz daha içeceğiz. Daha gece yeni başlıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ah, kafa 1500. Ben biraz kendime geldim Amanda, sen nasılsın? Ha, Amanda da güzel olmuş. Gel buraya girelim bir de. Gel bir de bu barı deneyelim. Hiffen. Gecenin ilerleyen saatleri bizi bizden alıyor Amanda, gel. Dur sen gelmeden önce şu kadınlarla şansımı denemek istiyorum. Kaçtılar, neyse gel. Gel bin gel. Yakarım lan bu dünyayı. Yakarım bu dünyayı Amanda. Yakarım. Sakın korkma Amanda. Orada durma, orada durma, yanacaksın. Allah belanı, Amanda yandı. Amanda yandı. Allah belanı. Evet, Amanda ile ilişkimiz pek güzel sonuçlanmadı. Evet. Selam Do. Selam Joe. İşler nasıl? Ayağın yere girmiş. Her neyse. Bu kızlar ne ayak? Sanırım iki tane kız bulmuş. Her neyse gel, işimiz var. Bizim mekanda sorun çıkmış. Kızları bırak, beni izle. Kızlar siz burada kalıyorsunuz. Bizim işimiz var. Joe biraz çatışma çıkabilir. O yüzden silahın yanında bulunsun. Bizim mekana baskın yapmışlar. Haberin olsun. Joe, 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 gördün mü hırsızlar orada Joe. Kaçıyorlar. Bizim paramızı çalıp kaçıyorlar, işte oradalar. Halletmeye hazır mısın Joe? Silahını çıkar. Biraz kanun dışı işler yapıyoruz Joe. Allah belanı, kapıyı açtı gerizekalı. Ateş et Joe. Şerm ağzınıza. Çek sağa çek. Headshot'ı verdim Joe. Sıkıntı yok. Paramız nerede? Para burada Joe. Joe ne oluyor? Joe salak mısın evladım? Joe o değil de senin şu kızlardan bir tanesini bana ayarlasana ya. Vallahi ya bana bir tane kız ayarla be Joe. Olur mu Joe? Tamam anladık anladık. Ayarlıyorsun tamam. Evet gençler, sizinle Marta'yı tanıştırayım. Selam Marta. Pek konuşkan değildir kendisi. Bu Joe'nun bana ayarladığı güzel, narin, 40 yaşlarının sonuna gelmiş güzel kız. Gel Marta. Gel. Gel birlikte film izleyelim Marta. Aa, Marta ile film izleme keyfi. Aa, güzel komik film. Komik film. Marta yok ya. Neyse. Marta Luna Park'ı getirdim gördüğünüz gibi. Gel Marta, eğleneceğiz gel. Gel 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 gel. Amanda'yı hiç özleyemiyorum. Amanda'ya lanet olsun. Sen tam benliksin Marta, gel. Oo, sosisli sandviç. Sosisli sandviçi çok severim. Koy birazcık. Amanda dur Amanda. Amanda ne yapıyorsun? Bu adam bana niye saldırdı? Vur Amanda. Vur Amanda ağzına. Ana. Amanda pompalıyı çıkarıp vurdu kızı. Sen tam benliksin. Gel Amanda gel. Soda ister misin Amanda? Vermeyeceğim ama. <laughs> Neyse önemli değil Amanda. İç. Bir soda iç. Ama sana kalmadı. Za x'te x'te x'te. Gel Amanda, dönme dolaba binelim.
Güzeldi deme hemen de. Bayıldığını biliyorum. Gel. Gel hemen de, bu sefer sırada roller coaster var. Koş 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 koş. Eğlendiğini biliyorum. Ve evet elimi tut. Evet elimi tut. Neredesin? Göremiyorum. Ben niye önündeyim? Allah benim belamı versin. Çok heyecanlı değil mi? Bunu geçiyorum. Hemen dayıyla çok sıkıldık ve kendimizin bir yat turu yapmamızı gerektiğine karar verdik. Çaktırmayın. Onu uzaklara götürüp biraz yat turu yapacağım. Hadi hemen de gel. Oo, biraz açılalım mı hemen de? Yes. Evet. Eğleniyorsun değil mi? Evet. Biraz daha ileri gidelim. Woo, çılgınız biz. Ana hemen de diyorum yarım saattir Marta'ya. Vallahi benim kafa gitti. Özür dilerim, ben eski bir kadınla karıştırdım. Amanda'yı hatırladığım, özlediğim falan yok. Bayağı uzaklaştık sanırsam. Burada biraz duralım mı? Ne dersin? Marta, Marta, Marta. Soyun! Soyun Marta! Evet, bunun buraya geldiğini bilmeliydin. Ne oluyor lan? Allah belanı, uçak geçiyor. Soyun! Şakam yok Marta. İndiririm. Yeminle indiririm Marta. Böyle olması gerekiyordu. Soyun dedim, soyunmadın. Yapacak bir şey yok. Bana öyle bakma. Özür dileme benden Marta. Okey, özür dileme. Artık soyunman için çok geç. Öldürmeye karar verdim bir kere. Okey mi okey yok. Üzgünüm Marta. Üzgünüm. İşte bir erkeğin sevgililik kariyeri de böyle batıyordu. Bu işler böyle yürüyor. Şimdi sahile kadar yüzeceğiz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsindir. Boyuna saçmaladık. Boyuna saçma sapan şeyler yaptık. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bana yaklaşamazlar. Kendimizi geliştiriyoruz ve öküz gibi, öküz gibi zor bir oyun. Birinci olmak zor ama bunu başaracağımıza eminim. 49.000 şu an oyunun birincisi. Ama ben onu geçeceğim. Çünkü ben kimim? Ben EBS. Abi şuna bak. Ayıp değil mi birader? Göt kadar bir şeyim. Kocaman şey ateş ediyorsun. Bir de mermiler birbirine çarpınca parça.